Ben senin için sadece dışarıdan sonradan gelen bir kız mıyım? Bu kadar mıyım senin için?
Ben seni kabullenmek için çok uğraştım Sultan. Zor da olsa kabullendim. Ama hepsi bu.
Reyhan abla, işleri birlikte yürütürüz. Eğer bu seni rahatsız ettiyse...
<laughs> Teselli mi veriyorsun sen bana? Ha? Okudun ettin diye en akıllımız sen mi zannediyorsun? Biz okuyamadık işte. Ama okusaydık belki senden de âlâ olabilirdik. Babam şimdilik seni uygun görmüş. Başım gözüm üstüne. Ama gün gelecek. O da kimi seçmesi gerektiğini anlayacak.